Enflasyon neden düşmüyor sorusunu Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan yönetim üzerinden yanıtladı.
Niye düşmüyor?
Bakın biz niye düşmüyor? Adalet yok, hukuk yok, şeffaflık yok, adil rekabet yok. Her sektörde kayrılan firmalar var. Her sektörde belli firmaları gözlerine kestiriyorlar. O firmalarla al gülüm ver gülüm ilişki geliştiriyorlar. O firmalar kendi tekellerini oluşturuyor. E, tekel oluştuğunda da fiyatları yüksek tutma imkanına sahip oluyorlar. Ya da enerjide gıdada enflasyon patlıyor. En önemli iki tane kalemdir enerjiyle gıda. Enerjiyle gıdada enflasyon patlattıktan sonra siz tutup da tekrar enflasyon tek haneye indiremezsiniz. Canlı hayvanı ithal edenler, et ithal edenler cepten cebe ülkeyi yönetenlerle konuşabiliyor. Benim kaç tane çiftçim cepten cebe ülkeyi yönetenlerle konuşabiliyor? E böyle bir ülkede menfaat şebekesi iktidarın etrafını sarmışken milletin faydasına bir şey çıkmaz. Çiftçinin, esnafın faydasına bir karar çıkmaz. Memurumuzun, asgari ücretlimizin, emeklimizin hali düzelmez böyle bir ülkede. Öncelikle şu yöneten kafanın değişmesi gerekiyor ya. Ya ben bu ülkeyi millet için yönetiyorum ve milletin istifade etmesi için yönetiyorum. Bana yakın etrafımdaki üç beş kişinin menfaati için değil, milletin menfaati için bu ülkeyi yönetiyorum diyebilmesi lazım. Ama yirmi iki yıldan sonra ve etrafında oluştur, oluşan o şebekeden sonra Sayın Erdoğan bunu yapma imkanı, ihtimali yok.